Biz o.
İnşallah altından kalkarız abi. Benim tek umudum o. Alt.
Yapalım yani. Arada bir denk getirebildim mi dikkat ediyorum ama getiremedim de yapacak bir şey olmuyor.
Sonra denk getiririz ya. Denk getiririz abi, kolay ya. Bir şey olmaz. Zaten milleti genelde yandan falan izliyor.
İzliyor izliyor. Evet, ben geçen gün onu fark ettim.
Aynen.
Yayındayken yandan maç izliyor.
Onu fark ettik.
Ama şöyle de oldu. Maç bitince yayının yayın fırladı tabii.
Herkes geldi. Aynen.
Onu net görebiliyorum yani. Mesela atıyorum yirmi beş K otuz K yayın. Maç bir bitti kırk K'ya çıktı direkt.
Evet. Hallederiz abi. O kolay ya. Onda bir şey yok.
Ne bir de milli maç yani. Normal Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş maçı falan değil. Abi yayın açma Eightborn erken açılsın. O yüzden oğlum zaten yarın açmayacağım. Bir de o ayın biri ikisi yayın açmam.
Yani şu an kapatınca bir yatmaya gitmiyoruz, anladın mı? <laughs> Eightborn'a gidiyoruz.
Evet, şimdi bak biz şu an yayını kapatacağız. Yardıracağız Eightborn'a. İkiye bölünüyoruz. Sabaha kadar sekiz dokuza kadar. Bugün de ben yayından önce eksikler vardı, onları yaptım. Utku tam gaz devam. Öyle devam ediyor. Bir önce açalım istiyoruz. Söz vermeyle alakalı değil bu arada. Söz vermeyle falan alakası yok. Açalım ve oynayalım istiyoruz cidden.
Evet bu arada yani şey de değil yani. Söz verdiğimiz için açmak değil. Biz de özledik abi yani. Kaç ay oldu?
Evet. Ben böyle uğraşıyorum falan ya, canım çekiyor.
Bir de evet diyor insan oynamak yani.
Bir de en güzel şey de harbiden vibe geldi ya, paralar sıfır amına koyayım.
Evet o, o çok iyi olacak.
Full emek. Mert abi G T A'ya ne zaman devam edeceğiz? Sen ne oynuyorsun lan bu aralar?
Ben bu ara şey yapıyorum abi. G T A dörde başladım. Onu oynuyorum. Onun önce, öncesinde işte böyle tek atmalık oyunlar. Sonra G T A dört falan filan takılıyorum ya.
Mert Bey beni bulsun. Bahar Begüm Başaran. İ- İyice şeye döndü lan chat.
Merhabalar.
Merhaba. Bahar kaç yaşındasın?
Tanışalım mı?
Ben abisiyim.
<laughs> Ben abisiyim.
A- a- abisiyim.
<laughs>
İyi çocuktur.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Ne saat lan? Saat maat yok. Korda espri yaptı da anlamadım herhalde ya.
Tek isteğim Utku ile Can'ın aklına bir şey gelmesin hemen yazır. Oğlum yazıyorlar. Dün gene bir şey yapmış Utku. Dün gene bir şey yapmış. Çok seveceksin dedi. Çok güzel. Hep istediğim bir şeydi ama yeni yeni sorunlar ve yeni yeni çözümler doğurmak gerekiyor. Tak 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 orada şu olması gerekiyor, bu olması gerekiyor dedim. Utku'dan <laughs> ses yok.
Sıkıntılar sıkıntılar.
Neymiş o ya? Ama bu kılafın...
Tanıtım zamanı geldiği zaman hepiniz oy.
Yok yok artı yirmi gün... Oğlum şu an biz uzatabileceğimiz kadar uzatma mantığında değiliz. Gerekirse eksik açalım amına koyayım, bir şey olmasın kafasındayız.
Aynen.
Vallahi aşırı beklenti yarattınız. Vallahi biz bir beklenti yaratmadık. Chat yaptı oğlum bunu.
Kendi kendinize yarattınız beklentinizi.
Yemin ediyorum kendi kendinize yarattınız. Hiç yani bu elli gün muhabbetleri aç. Bir de biz de içiyoruz amına koyayım. Açacaksınız açın lan, bunlar da bokunu çıkarlar. Lan oğlum ya ne yapalım? O beklentiyi net chat ve izleyici yaratmıştır abi. Bizde hiç bilgisi yok. Ve bizi strese sokuyor biliyor musun? Ulan şu da olsun. Ulan bu adamlar beklentiye girdi, şunu da yapalım bari. Bizim derdimiz vallahi sunucuyu açmaktı. üç beş şeyi değiştirecektik. Wipe atacaktık. Kaldığı yerden devam edecekti. Bambaşka. Ya. Hala son dört yazıyorsunuz, sonra beklenti yok yarattınız.
<laughs> Evet, şey olmayan adam da o son dördü görünce iyi dört güne açılıyor mu falan diyor yani, anladın mı?
Evet evet. Ben görüyorum YouTube'da falan arkadaşlar, kesin bilgi bu arada, harbiden söylediler. dört güne üç güne açılıyor. elli gün bitiyor falan diyorlar. Böyle. Kendi kendine bir şeyler oluşuyor. Çok strese sokuyor bizi o.
İnşallah altından kalkarız abi. Benim tek umudum o. Altından kalkarsak bir sıkıntı yok yani. Altından kalkamayacağımız yük gelmesin, sıkıntı yok.
Ya kalkarız. Aynen öyle. Yani böyle hiç ummadığımız bir şey çıkıp da çıkmaz ya.
Evet.
Kötü düşünmeyelim. Ama ev işi kötü oldu ya.
Evet.
<laughs> L koltuk gibi.
O biraz sıkıntı oldu.
Yeni sıkıntı. Akaya bak, yam yam bildirimi geldi. <laughs> Kardeşim benim. Gece...
Kolluyorlar, kolluyorlar.
Ko- kolluyor bunlar, kolluyor aga.
Onlar kolluyor.
Bannerlord ne oldu? Ne Bannerlord'u? Co-op mu? O zaten bir inceleyelim diye girdik ona. Şeyini tam bilmiyoruz.
O bayağı gelişecek bu arada arkadaşlar. O beş ay sonra izleyin bizi orada. Bak.
Gelişirse net oynanır.
beş ay sonra orada bizi izleyin. Amına koyarız oranı. Tüm krallıklar bizim olur.
Yeni başvurulara eskiden reddedenler yeniden girebilecek mi? Tabii. Bu ilk beş yüzlük süreçten sonra, yani bu aşamadan sonra açılan şeyler. Bakın şöyle düşünün. Herkes istediği kadar başvurabiliyor aslında. Ama aynı sorular üzerinden aynı cevapları vererek veya birine yaptırarak e, o başvuruya katılmak e, kolay. Şöyle düşün. Eğer sorular resetleniyor deniyorsa orada zaten başvuranlar da resetlenmiş oluyor. Ebu Bey yerim seni. otuz yedinci ayın hayırlı olsun Sümeyra'cığım. Yağmur burada mı lan?
O otuz yedi ay olmuş mu ya Sümeyra?
Sümeyra'nın olmuş. Unutmuş o birkaç ayını ama. O ilk günden beri var burada.
Ha.
Harap ediyorsunuz kendinizi, işlerine bekle. Oğlum öyle olmuyor işte. Bizim şu an hiçbir şey yapmayıp uyumamız artı iki gün. Bak net söylüyorum, artı iki gün, hatta üç gün.
Artı üç gün.
Seni seviyorum Tukan abi, bu arada beklenti zaman geçtikçe artıyor. Ya bek, benim bek, ben hep söylüyorum oğlum, beklentiniz rollerle olsun. Yani benim derdim o.
Bence de.
Yani yoksa skriptlermiş falan, bunlar çok özel şeyler tabii ki. Ama benim aklımdaki Eightborn açıldıktan sonra gelişecek bir Eightborn. Çünkü biz zaten harap olmuşu düzeltmeye çalışıyoruz. Biz fantezi aşamasına geçemedik. Utku'nun da en büyük isteği o. Hani şu server açılsın, yaptığımız temeller fixlensin, hot fixler gelsin. Ondan sonra biz bu server'ı uçuralım. Skriptsel olarak. Derdimiz o. Ama önden önce açmamız lazım.
Abi Eightborn şaka olsun diye e, sunucunun açılma tarihi şu diye şaka yapmıştım. Ban yedim. Abi yapmayın işte şakalar. Zaten millet tedirgin. Zaten millet böyle bir garip bir an kovalıyor. Sen kalkıp da orada arkadaşlar işte, o ne oluyor biliyor musun? Senin o şakan daldan dala budaklanıyor. Ondan ona iletiliyor. Abuk subuk şeyler okuyoruz. Sen şaka yaptım diyorsun ama ceremesini biz çekiyoruz. O yüzden iyi olmuş. Yapma bir daha şaka. <laughs>
<laughs> Yapma.
Abi polis karakter açacak mısın? Vallahi açarım. Doe'de olsa ama amatör açarım böyle. Teğmen meymen değil yani. Memur bir çakarım. Abi Nur bak puan bitti. P U B G oynamayı düşündünüz mü hiç? Vallahi geçen gün bizimkiler P U B G yüklemiş oynuyordu.
Biz oynuyoruz. Gelmek istersen bekleriz reis.
Vallahi gelirim oynarım, off stream bile olsa oynarım. Abi D C'den ban yemişim, neden oğlum?
Biz zaten yayında oynamıyoruz ya. Full off stream böyle sıkıldıkça iki üç el atıyoruz. Sövüyoruz çıkıyoruz.
Sen oynama abi.
Nasıl? Hakan sen Tuğkan abinin eski P U B G kliplerini izledin mi kardeş?
Kardeşim ben...
Aim Master.
Şşş. Keşke oynayacak güzel oyun sayısı fazla olsa R P C'ler bu kadar darlamasa. Yok artık o bu dönem bu sezon R P G darlaması olayını kaldırıyoruz ortadan ya. Ben netim abi. Tertemiz emote only. Arada bir açarım. Makara kuka o da abone chatte açılır. Ee, takılırız.
Ya senin kitlen çok büyük abi mesela. Ben Emoto niye almam? Ben abone modu alsam bana yeter mesela, anladın mı? Sen de abone modu da kurtarmaz.
Ben de abone mod.
Senin kitle büyük. Kurtarmaz abi.
Tabii o zamanlar tabii. Ya bilmiyorum ben şu an abone chat'in çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok nadir artık kav.
Şu an kaç bin abonen var senin?
Bilmiyorum on bir bin mi? Öyle bir şey.
on bir bin. Yani işte R P'deykenki abone sayını düşün, şimdikini düşün. O zamanki toksik aboneleri düşün, şimdiki toksik aboneleri düşün.
Bak şu an on bir bine düşürdük bunu bir şekilde.
Evet.
yirmi bin abonede kalmış olsaydım ben şu an ve yirmi bin aboneyle R P'ye girmiş olsaydım mümkün değil. Yani çok tehlikeliydi bir ara chat. Biliyor hepsi yani. Benim bütün modumu sikiyordu.
Evet işte ben de onu diyorum. R P'de de atıyorum abonelerde yine toksiklikler araya çıkacak, anladın mı? Senin abonen fazla olduğu için senin de sıkıntı yaşanabilir.
Tabii. R P'de bir K daha gider. Ya gitsin oğlum sorun yok. Gider çıkar. Dert değil bunlar.
R P izleyici için yapmıyoruz ki biz oğlum.
Evet yani R P
Biz oynamak ya, biz yıllardır R P oynuyoruz abi. Ben R P oynamayı seviyorum.
yirmi yıl oldu lan. Benim gerçekten aba ne yirmi yılı lan? Ben onu...
Ama ben üç yıl kız taklidi yaparak rol yaptım ya. <laughs> Milleti dolandırıyordum.
Benim tek korkum millet şeyi anlıyor hala. Anlamadılar o sistemi. Yani ben R P server açıl, Eightborn açılınca yayınlarım sadece R P içeriği olmayacak. Hiçbirimizin olmayacak.
O yasak muhabbeti o yüzden biraz da yani bizim için değil genel olarak herkese yarasın diye. Çünkü R P'ye sardın mı seni normal şu muhabbeti yapabilmeyi özleyen, şu yap, şu muhabbeti yapmamızdan keyif alan insanlar e, özlüyor. Bu yüzden de dengeli yapmak lazım bu işi. Yani bir R P attın bir normal yayın çekeceksin. İki R P attın iki normal yayın çekeceksin. Bunu çok iyi dengeleyeceğim ben bu sefer. E bunun da darlamasını yaşamamak için e, hadi abi R P R P R P muhabbetini fixleyebilmek için server bugün yasaklı kardeşim. Diğer yayıncılar da böyle yapabilecek. Darlıyorlardı çünkü. Adam benim öğütümü dinliyor. Diyor ki Tuğkan oynamayın kardeşim yedi yirmi dört R P yapmayın diyor. Influencerlığınızı da geliştirin diyor mesela. E adam chat'e giriyor konuşamıyor bile. R P ne zaman, R P ne zaman, R P, R P, R P, R P. Adamın artık şunu deme şansı var. Yasak kardeşim bugün. Ben bugün şunu oynayacağım. Ha beş bin kişiye yayın yapmazsın da bin beş yüz kişiye yaparsın. Tertemiz yayınını yaparsın. O sistem de bizi kurtarıyor. Hem de bize bir nefes alma süreci o. Ha YouTube serbest. Hani hikayeler kopmasın diye de YouTube o an çatır çatır atabilir.
Ya o sistemde benim tek sıkıntım abi roldeki kopmalar nasıl şey olacak işte.
Ya işte o, o şöyle olacak. Bu R P yasakları arka arkaya üç gün olmayacak mesela, anladın mı?
Şimdi server kapanmıyor ya, o yüzden diyorum şimdi server kapanmıyor. Atıyorum server yasaklı. Atıyorum cuma günü.
Ama serverda...
Ama öyle bir rol geldi ki ya milletin izlemesi lazım yani bunu diyorsun.
Hı. E, yani iki ucu boklu değnek bunun.
Ama ortalık elden tokadı yiyor, sadece YouTube'a atıyorum mesela.
Ama şunu da düşün.
Evet.
Eightborn'da oynayan herkes yayıncı değil mesela. Adam normal oynayacak işte. O yüzden sirkülasyonu çok yapalım diyoruz. Yani benim önerim YouTube'u boostlamaları. Hem YouTube kanallarına da fayda sağlar. Eightborn'da oynayıp da yayın açan veya bu camiaya giren insanlar da. Kardeşim diyecek ki tertemiz. E, iki gün yayın yasağı var. Ben rolüme devam edeceğim off stream'den. E, serisinden de YouTube'a upload edeceğim. İzleyici gözünden hikaye kaymayacak. O adam da dinlenerek odaklanıp rolünü yapacak. Hem YouTube izlenecek hem takipçi gelecek. Bence çok güzel bir denge bu. Ama orada işte anlık bir R P denk geldi. Ee, ben bunu iki gün sonra yapayım yayında derse sıçabilir. Abi onun için iyi bir fikrim var. Söyleyebilirsin tabii canım. Biz bunu üzerinde günlerce düşünmedik. Bir gün to, to, daha detaylarını bile düşünmedik bu işin.
Biz daha bunu aynen. Bir gün böyle konuşuldu.
Sadece fikir hala bu.
Detayı yok yani aklımda.
Alfabetik sıralama yapalım. Nick'i ilk on beş harfiyle başlayanlar hafta. Ya ne diyorsun Kordi ya?
Öyle olmaz oğlum, o çok saçma.
Üç günü yapsın diğer on beş. Yok lan öyle olmaz.
Yani yayın yasağı olacaksa herkese aynı anda olmalı.
Evet evet. Herkes olmalı ki bir amaca hizmet etsin.
Amacı izlemesin. Zaten diğer adam öbür türlü zaten Eightborn'da yayın yapacak. Öbürü izlenmeyi şey olacak.
Ben Kordi trollüyor sandım bu arada.
Ben de dalga geçiyor sandım.
Dalga geçmiyormuş.
Yok, dalga geçiyormuş abi.
Dalga mı geçiyormuş?
Evet, dalga geçiyorum yazmış. <clears throat>
Abi yasak muhabbeti ee, Eightborn bir buçuk iki ay sonra gelse iyi olmaz mı? Hazır özlemişiz. Yok yok. Abi bak bizim en büyük hatamız neydi geçen sezon biliyor musunuz? Bazı aldığımız kararları süreçte üç beş oyuncu şikayet etti diye değiştirdiğimiz anlar oldu. Herkes mutlu olsun diye. Bizim bugün bu sezon ikideki kararlarımız başta neyse öyle devam eder abi. Hani yoksa bunun dengesi kaçırılıyor. Ekonomide de öyle. Biri çıktı bu araba hızlı gitmiyor.
Ya tabii müdahale etmemiz gereken kritik şeyler varsa ederiz ama.
Ya o ayrı, o ayrı ama sistem yapı temeli aynı kalmalı. Abi yayın yasağı olmasa da yayıncılar, R P'ciler chat'i... Oğlum konu chat değil. Onu anlatmaya çalıştım iki saattir. Konunun chatle falan bilgisi yok. Milletin chat'i trollüyor o yüzden yayın yasağı getir falan değil ki oğlum. Konu insanlar R P'ye çok kaptırıyor. Benim düşüncem bu. Bunun örneğini gördük. Eightborn'un geçen sezonu yani Eightborn oyuncuları dahil, biz dahil Twitch'te ilk ellide otuz adam vardı amına koyayım.
<laughs> Ne kadar saçmaydı harbi ya.
Ama ne yaptı? Ama ne yaptı millet? Öyle bir o istatistiğe kaptırdı ki benim haddime değil bu arada insanların içeriğini eleştirmek de. Ben nacizane fikir vererek yapıyorum bunu. O kadar kaptırdı ki herkes. Eightborn bir kapandı, zınk dedi yok oldu. Hep benim uyardığım şey başlarına geldi. Bizim ekipte ağırlıklı olarak bu bu arada. Şimdi o esi ne yaparsanız yapın demek yerine e, hepimiz <laughs> nacizane böyle bir plan yaptık. En azından bir, çünkü şu olacak. Adam kendi içeriğini yapmak istese bile diyecek ki ulan ben rolü kaçıracağım. Chat rolü kaçıracak. İşte şu olacak. Arkadaşlarım çağırdı. Chat darladı. Bir kaçış yolu yok. Sike sike girmek zorunda kalıyor. En azından yasak var amına koyayım. Bitti konu. Kapandı. Aka yirmi K izleniyordu. Şükretsin bana. Alparslan gibi karakterle oynadı. <laughs> Kardeşim benim. Olur oğlum, güzel oluyor böyle şeyler işte. on beş K'ları falan görüp e, bir K'lara düşmek falan. Bunlar hep ders niteliğinde. Hep kendim için bile söylüyorum ya. İçeriğin ne olursa olsun bir gün devrilebilirsin yani. Bir gün aşağı çökebilirsin. Efecan'la da yirmi K izlendi. Ya işte tamam yani. Neyse izlensin oğlum, ben mutlu olurum. Bana ne açıklama yapıyorsun? Ben biliyorum oğlum neyin ne olduğunu, ne hangi karakterle ne kadar izlendiğini. Ha işte ekstrem. Bu arada R P sevmeyenlerin de bir göz atması gerekiyor. Bizim sezon birde R P sevmeyen birçok insan R P'ye aşık oldu.
Ya bu arada bir şey diyeceğim.
Çok izlettiriyor.
R P'yi R P'yi şimdi R P'nin iki yolu var.
Sarıyor yani.
Bizim bir Normal R P yaptığı süreç oluyor. Bir de bizim bir dizi gibi bir akışımız var. Mesela benim e, normal gerçek hayattan arkadaşlarım hiçbir şekilde Twitch izlemez ama Tuğkan abinin o şeyini, o dizi gibi akıttığımız bir hikayesi var ya, bir de yandan olarak R P artı bir de yandan bir hikaye akıtıyoruz ya.
Hmm.
Mesela o hikayeleri onlar izliyordu, anladın mı?
Abi benim de öyle. Benim çok arkadaşım var üniversiteden, evli mevli.
Orası sarıyor mesela.
Hepsi bana mesaj atıyor Instagram'dan.
Bayağı bildiğin sevgilisiyle oturup izliyorlardı.
He, karı koca açtık bekliyoruz televizyonda.
Ha.
Saru ne zaman diyorlar. Düşün. otuz yaşında insan bunlar. İzlettiriyor abi R P yani. İzlettirmeme şansı yok. Hele ki böyle güzel yapıyorsan, tatlı yapıyorsan.
O biraz yapan kişi yani R P'yi yapan kişi biraz daha o izletilebilirliği o katıyor aslında yani.
Tabii. Ama bizim de yani geçmişte harbi sağlam anları var R P'nin ya.
Ya abi biz bile geçen açtık, oturduk bir buçuk saat izledik ya Off-City'nin bazı şeyleri.
Evet biz evde toplanıyoruz ya gece açıyoruz yani. Bak benim şu trole baksana abi ya.
Hmm.
Şu rezillik bile çok komik ya. Allah'ını seviyorsanız şunu bir izleyin. Aa bunu açtım geçen gün ben ya. Chess'teki fail'imi açtım mı ben?
Hangisi? Hatırlamıyorum vallahi.
Evet. Bakar mısın abi? Şu, şu anın tatlılığına bak. Polislere bir, bir konuşma yapayım mı? Dur bak sana da yayın veriyorum.
E, açma açma, ben buradan izlerim abi. Ekran kayar benim şimdi.
Ha.
Boş yere şey yapmayalım.
Bak benim merhaba polis diye pasladığım o efsane, bu çok güzel bir yayındı bu. Ee, Doe'lerin chess rol pası. Bak bak bak.
İnsan
Geçen sefer özür
Yüzünüz utanacaksınız bak şimdi.
dilemeyip de elinizden kurt.
herkesi tüm birimlerin dikkatine. Chess konuşuyor.
Oy ama bak şimdi. Heyecan yapıyorum.
Bizi özlediğinizi umuyorum. Ne o, yoksa dilinizi mi yuttunuz?
Söyle.
Baştan söyleyeyim, herkes
Burada iyi kekelemedim mi? İzle.
sessizliğini korursa kimseye zarar gelmez. Beni iyi dinleyin, olur mu?
Uzatma, ne söyleyeceksen söyle.
Sadede gel hadi.
Sisteminize sızmak çok kolay oldu. Öncelikle egolarınıza bu kadar aşık olmanız bizi gerçekten derinden etkiliyor polisler. Hatırlarsanız sizden
Sadede gel.
Dikkat dağıldı Elraenn'in. Devam.
sözümü kesmezsen sevinirim. Bizden bir özür isteğiyle yanıp tutuşan bu güzel chestleri bence mutlu etmenin zamanı geldi, ne dersiniz?
Bir insan bu kadar kötü cümle toparlaması <laughs> yapamaz. Bak dikkatim anında gidiyor. Şimdi konustan gelen cevaba bak. Nasıl güldüğü belli bak.
Geçen sefer özür dilemeyip de elinizden kurtardığımız çocuğa
dört saniye beş saniye es vermesinin sebebi gülmesi orada. Çok utandım ya. Oluyor böyle şeyler. Zaten bitirince de konuşmayı benim tepkiye bak.
masum insanları kullanarak bizden özür bekliyorsunuz.
Bir özrü çok görmezdin.
Bak.
Riske atarak vatandaşları
Ya medya ya da her zaman kim?
Bak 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 şimdi. Gene bir yerde tekledim neyse. Cümle kuramadım orada.
Bizden özür.
<laughs> Oğlum niye ben geriliyorum böyle şeylerde ya?
<chuckles>
Bak bir de bu var. Bu çok ya. Neydi? Eightborn Chess Fatih. Bak bu da diğer failim. Ha benim gözümden.
Ama suyun orada değil mi? <chuckles>
Bak bak bu benim diğer failim. Yine chess'te.
Burada durmayı seviyorum, arada bir geliyorum, neden biliyor musun?
Neden?
Havayı bir koklasana.
<laughs> Şimdi
Mazot kokusu.
Ben...
Kokusunu bak. Öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam, emin ol kimse seni fark etmez bile.
Evet.
Ama benim neyse ki diye... <laughs> Derdim
<chuckles>
<laughs> sikim bütün artistik hava yok oldu gitti bir anda.
kimse seni fark etmez bile.
Evet.
Ama benim neyse ki diye... Derdim
Evet. Bak bir de bir de Fatih'in gözünden var.
Tamam git karşı şeyde dur.
Dur dur bu değil. Bak bu da aynı olayın Fatih'in gözünden olanı.
Ben...
Mazot kokusu.
Evet. Bilmiyordum, öğrenmiş oldum.
Öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam, emin ol kimse seni fark etmez bile.
Evet.
Ama benim neyse ki diye... Derdim.
Allah'a emanet yapıyorum. Bak benim çaresizliğime bak solda. Ay şimdi dönecek kamerayı. <laughs> Yüzüyor aşağıda.
Bildiklerini paylaşmayacak şimdi. Durun. Bekleyin, bekleyin. Rol bozuldu.
Bak bak. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Orada ana bacı sövüyorum bu arada. Gülüyorum bir yandan ama.
Bir de yavaş yavaş yürüyor, koşmuyor da. <laughs>
Silmişsiniz dediniz ya haberi.
Bak hiç bozuntuya vermedi, gördün mü?
Evet.
Yılanın ininin içine ne kadar yakın olursan o kadar çok yumurtası, o kadar çok.
Bak bir de göt muhabbeti var burada.
Ha söyleyeceklerini sadece dinliyoruz.
P D gerçekten aslında benler. Sırf adam hareketsiz bırakılsın diye kanlar. Yapmaya çalışan bir insanı ne girip adam bıçakladı. Yani üstün körü kendini kahraman zannedip kahraman gibi göstermeye çalışanlardan oluşuyor.
Bak.
Gerçeklerinize göre gerçekleri söylemek için söylediğimde hiçbir şey gerçek olmuyor. Sizin yaptırdığınız haberlerden sonra sizin yaptırdığınız haberlerden sonra bana karşı gelip göt dediler. Sen böyle şeyler yapmazdın dediler. Üstüne bir de gelip o haberi sil dediler. Demek ki korkuyorlardı gerçek olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı.
Sana göt mü dediler?
Göt.
Bana göt dediler. Bana göt dediler, evet.
<laughs> Sana göt mü dediler?
Sana göt mü dediler?
Olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de P D'ye karşı güvenim azaldı.
Sana göt mü dediler?
Bana göt dediler.
Bir de tekrarlıyor. Hey Allah'ım. Ay ölüyordum. <laughs> Of of. Çok güzel şeyler var ya. Bunları böyle bazen bir dalıyorum ben. Bak bir de bu var. Eightborn Doe Maymun.
O neydi ya? Laz Chess vardı değil mi? <laughs> Bir taş, bir piyon.
dört yüz dört <laughs> Her yaş bir piyon. Burada bir de te- elimizde silahlar. Ne lan bu? Evet. <laughs>
Kısaltacağız burası. Tiplere bak amına koyayım ya.
Ya atma işte. Benim burada benim burada telefonum çalıyor yanlıştır.
E, skin de
Hard R P kafası çıkmıyorum bak şimdi.
buglandı bende. Tamam oldu.
Ulan bir Y scriptimiz vardı, bug'a sokuyormuş maymunu da.
Dur bir dakika dur bekle, telefonum çaldı.
Biri beni revive'leyebilir mi? Nasıl yapacağız onu? Söyleyeyim. Ee, elli beş, elli beş.
Efendim iyi misiniz?
Siz nasıl doğdun sen Kordi?
Ee, alo.
Sürekli revive attı Tukan abi.
Ee,
Kanka skin değiştirsene. Skin yapsana.
Ha siktir dedi, kapattı telefonu.
At revive.
Bunun şurası çok komik bir de. Biz çıldırıyoruz bir yerde. Dur, yorumlarda vardır o kısımlar. Oğlum efsane video, sabahtan bir yirmi dokuz elli yediye gülüyorum. Abi lan.
Bir şey mi sana?
<laughs> Sen sor abi lan. Ama burada kafalar yanmış artık. Çok eğlenmiştik bu yayın ya. Özlemişiz ya. Burada dövüyorlar bizi işte, intikam alıyor goriller. Allah, trollemeyi de özlemişiz. Bak şimdi. Oğlum Amerika'da öyle köpek havlayıp üstüne koştum vuruyorlar. Aşağı yuvarlanan kim, birinin sesi geliyor.
Aşağı yuvarlandık. Kadın memur diyor ki bu iki maymunla yalnız mı kaldım burada, ne yapacağız?
<laughs> Bak şimdi. Ay. Rane başlatıyor burada. Arada bir atıyoruz böyle tadımlık eğlenceli şeyler. Ya ama düşünmeyeceğim bunu.
Troll amına.
Elimi amına koyayım. Değil mi?
Aha.
Oğlum. Yukarıdan oğlum.
Hatırlar espri.
İntikam alın. İntikam alalım. Hepsini vuracağım.
Bunların mekanına basmaya lazım. Yeniyor.
Sonra abi bulalım. Sonra abi bulalım. Çok iyiydi ya. Ya bunlar aslında troll baktığın zaman da işte arada bir eğlenmek istiyorsun. Şu çok iyi roldü ya. Benim hiç ummadığım solo iki saniye taşak geçeyim diye iki saatlik rol çıkmış <laughs> amına koyayım. Dehşetti bu.
O zaman sıkıntı yok.
Büyük hatalara takıntılıyım.
Çok karizma Chess ya.
Evet.
Rehineyi bırak ben geleyim, beni al. Olur mu?
Bir dakika önce ona soralım. Tarık, bir şeyler içmek ister misin?
E, e ben alkol kullanmıyorum genelde.
Bir şeyler içmek ister misin dedim, alkol demedim.
He, ne bileyim içmek deyince. Yani.
Portakal suyu.
<laughs> Tarık ya. Abi tüm karizmayı karşısı bozuyor ya. <laughs> Yok lan öyle değil, adam da rolünü öyle yapıyor. Bir açıklama bile yapmadılar. Bir açıklama bile yapmadınız o. Hadi gidek. Hadi yeter. Konuşup konuşup daha çok özletip sonra üç gün kaldı, iki gün kaldı.
Harbiden.
<laughs> Allah Allah ya.
Sövecekler iyice.
Doe rolleri devam. Tabii lan Doe rolleri devam eder. Doe, Doe çok eğlenceli oğlum.
Akar ya.
Ya bir de o sunucuya da pas oluyor yani. Aç pleb chat'i. Arkadaşlar saat bir buçuk olmuş. Yarın işi gücü olanlar var, olmayanlar var ama kaçayım ufaktan Eightborn'a dönelim. Ee, şu ana kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Sonradan dahil olanlara teşekkür ederim. Donate atan